Alışveriş cenneti gibi düşünebilirsiniz. How much?
900. No, 900.
Bir tane lollipop hediye ettiler. Dolar. Obrigado. Rio de Janeiro'dan çıkış terminal noktasından selamlar arkadaşlar. Yeni videodan, yeni bir maceradan selamlar. Brezilya Rio şehrindeki otobüs terminalindeyim. Buradan Iguazu şelalelerin olduğu şehre, Foz do Iguazu'ya bilet almaya çalışıyorum. Otobüs bileti bakıyorum ama ulaşım burada çok pahalı. Uygun fiyatlı bulmaya çalışıyorum. Belki ertesi gün tarihli alabilirim. Otogarda sabahlayabilirim. Bilmiyorum. Şimdi araştırmadayım. Bu arada beni tanımayanlar ve videomu ilk defa izleyenler, yaklaşık 8 aydır seyahatteyim. Dünya turundayım diyemiyorum. Çünkü dünyadaki bütün ülkeleri görebilme imkanım olup olmadığına kanaat getirmiş değilim. Seyahatteyim. Birçok ülkeyi gezdim. Gezmeye de elimden geldiğince devam edeceğim. Maceralarımı da kayıt altına alıyorum ki hem bana hatıra olsun hem de sizlerle paylaşıyorum. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız çok sevinirim. Dün biletimi aldım. Bir gün sonrasına daha ucuz olduğu için. Oradan kar ettiğim tutarla da bir gecelik konaklama 6 dolara uygun yakında bir hostelde konakladım. Şimdi yola çıktım. Yaklaşık 25 saatlik bir yolculuğum var. Rötar olmazsa 25 saat bir gün boyunca yolda olacağım. Brezilya'nın sınır şehri Foz do Iguazu'ya gidiyorum. Bu arada tabii bilet fiyatını da hemen şöyle söyleyeyim. Sezonda olduğu için biraz yüksek ama yine ertesi gün fiyatı daha uyguna almaya çalıştım. Aynı gün tarihliler 400 real, 500 real civarlarındaydı. Ertesi gün tarihli 320 reale buldum. Gideceğimiz yol yaklaşık 1500 kilometre. Hadi bakalım yola çıkalım. Ve günaydınlar. 25 saatten fazla, yani yaklaşık 30 saatlik yolculuk sonrasında sınır şehri Foz do Iguaçu, <laughs> Foz do Iguaçu şehrine ulaştım. Burada sınır kapıları Paraguay ve Arjantin için serbest olduğunu duydum. O yüzden herhangi bir güvenlik kontrolüne takılmadan geçebilirsem günübirlik bir Paraguay gezisi yapmak istiyorum. Sınır şehrinde neler olduğunu görmek için. Şimdi sınıra yaklaşık 5 kilometrelik bir yolumuz var. O kadar yakındayız. Bakalım Paraguay'da neler varmış. Hep birlikte yola çıkalım. Şu anda Brezilya sınırından geçtim yürüyerek. Herhangi bir pasaport kontrolü yok. Burada herkes çünkü böyle yürüyerek sorgusuz sualsiz karşıdan karşıya geçiyor. Şimdi ilerliyoruz Paraguay'a doğru.
Ve şu anda Paraguay'dayım. <laughs> Şimdi arkamda gördüğünüz polis kontrol noktasından geçiş yaptım. Herhangi bir kontrol yapmıyor ama şöyle ki siz buradan farklı bir ülkeye geçecekseniz Brezilya'dan çıkış damgasını ve Paraguay'a giriş damgasını mutlaka basın diye bir tavsiyede bulunabilirim. Şimdi ilerliyoruz. Resmi olarak Brezilya'da gözüküyorum ama şu an fiziki olarak Paraguay'dayım. Bakalım bugün günübirlik bir Paraguay turu yapacağız. Paraguay gezisi yapacağız. Neler varmış? Teknoloji çok uygun diyorlar. Bir bakalım fiyatlara. How much? 14 Pro Max.
14.
Yeah.
900.
How much?
900. No, 900 dollar.
$900. Okay. iPhone Pro Max'ler 900 dolarmış. Hello. How much price, please? How much?
Dólar.
Obrigada. Thank you. One.
En Guaraní,
One. Un. Yeah.
2000 guaraní, 2000 guaraní, lo real, sí, lo real, sí.
Real? Le real? One.
Uno,
Yeah. Uno.
WhatsApp.
Obrigado.
Excelente.
Obrigado. Have a nice day. Bir tane portakal aldım. 2 real. Yani 30 cent falan. No.
Argentina.
Thank you.
Perfumería, perfume.
The USD, dolar.
Dólar, dólar.
Okay.
Gracias.
Thank you very much. Obrigada. Şimdi orijinal Apple satan bir mağazaya girdim. Oradan fiyat aldım. Orası da 1370 dolar 250 GB'la söylüyor. 128 GB'ı 1295 dolar. Şurada bir tane dönerci vardı. Gezmekten yoruldum. Biraz bir şeyler atıştırayım diye şöyle bir ekmek arası döner aldım. 1 dolara. Şimdi Paraguay'da karnımızı doyuracağız. Sonra artık Brezilya'ya döneceğim çünkü çok sıcak. Aşırı yoruldum. Bütün gün gezdim. Teknolojiyle ilgili bir şeyler aldım. Bu arada burada Paraguay Guayanası para birimi ama dolar da yine para birimi gibi kullanılabiliyor. Ayrıca real de geçiyor. Fiyatlar olarak daha uygun. Ben o yüzden bir iki tane küçük kişisel elektronik ihtiyacım vardı. Pazarlıkla bir şekilde onları satın aldım. Şimdi karnımı doyuracağım. Afiyet olsun. Karnımı doyurdum. Şöyle de bana kalkarken bir tane lollipop hediye ettiler. Şimdi buraya yürüyerek gelmiştim. Otobüsler var. Şehir içi ve uluslararası. Otobüse binip dönmeyi planlıyorum. Bakalım sınırdan nasıl geçeceğim. Bir daha. Böyle şehir içi otobüse bindim. 12 real ödeyerek yaklaşık 2,5 dolar yapıyor. Brezilya sınırına doğru gidiyorum. Şimdi normalde bu otobüslerle gelirken de gelebilirsiniz. Çıkarken de çıkabilirsiniz. Sürekli bu otobüsler varmış ve pasaport kontrolüne girmek istiyorsanız eğer, yani pasaport kaşesi vurdurmak istiyorsanız giriş ya da çıkış, mutlaka şoföre baştan söylemeniz gerekiyormuş. Çünkü direkt geçiş yapıyor. Hiçbir şekilde kontrol noktalarında beklemeden geçiş yapıyor. Paraguay gezimde bu şekildeydi. Sınır şehrini de olsa görmüş oldum. Paraguay biraz Güney Amerika ülkeleri arasında en fakir ülkelerden bir tanesi. Sınır şehri ama bir alışveriş cenneti gibi düşünebilirsiniz. Yani sürekli bu sınırdan günde binlerce kişi giriş yapıp alışveriş yapıp hiçbir kontrole takılmadan geri Brezilya'ya geçiş yapabiliyormuş. Bu yüzden çok fazla ticaret dönüyor. Orijinalliğini sorgulayabileceğiniz bir sürü ürün var. Yani orijinal olup olmadığını anlayamıyorsunuz. Orijinal fiyatların çok çok altında pazarlıyorlar, satış yapıyorlar. Kutusu açılmış bir tane iPhone 14 Pro Max gördüm mesela. 900 dolar dedi. Garantisi yok tabii. Kapıdan çıkana kadar, yani ülkeyi terk edene kadar turist olduğunuzu anlarsa eğer, ülkeden çıktıktan sonra bir daha geri dönemeyeceğinizi düşünerek sizi biraz kazıklamaya bile çalışabilir. Kusurlu ürün vermeye bile çalışabilir. Sınırdan hiçbir şekilde giriş çıkış kontrolüne takılmadan geçiş yapabilirsiniz. Gezmek için diğer şehirlerine bile gidip gelseniz bir problem yok. Sadece başınıza bir iş geldiği zaman resmi olarak Brezilya'da gözüktüğünüz için sizi kimse savunmaz. Hükümet, devlet, polisler, hiç kimse sizin tarafınızda olmaz. Buna dikkat edin. Ben günübirlik bir gezi düşündüğüm için Sınırdan geçiş yaptım kontrolsüz. Şimdi kontrolsüz bir şekilde bakın köprüden, Dostluk Köprüsü'nden çıkış yapıyorum. Paraguay gezimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi yarın bir aksilik çıkmazsa Arjantin'e doğru geçiş yapmayı planlıyorum. Sınırda neler olacak, bana neler soracaklar, belge isteyecekler mi merak ediyorum. Biraz planlama yaptım ama yine de tereddütteyim Brezilya'ya girerken çünkü çok sorun yaşamıştım. Benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olun. Şu kanalı 1000 abone yapalım artık. 1000 olduktan sonra eminim ki yol açılacak, daha gerisi gelecektir diye düşünüyorum. Şu kanalı 1000 yapalım. Arkadaşlarınızla paylaşın, abone olun, beğenin, yorum yapın. Sizden bu desteği rica ediyorum. Şimdiden çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için sonuna kadar. Yeni videoda Arjantin macerasında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.